Merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ee, üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Yanımda bugün kuzenim Miraç var, Ata yok. Hoş geldin Miraç.
Hoş bulduk.
Miraç, adalar çok yakın.
İyi.
Abi bana da çıktı.
Bana yine Ender Pearl çıktı. Abi ortaya koy direkt o zaman. Kılıç bul yeter. Ay bana kılıç çıkmıyor.
Bende elmas, bana elmas, bende elmas kılıç var.
Oha.
Ortaya attım.
Abi bana kılıç çıkmadı.
Ben ortadayım.
Abi setim çok iyi ama kılıcım yok.
Hadi gel gel Ata, ay Miraç. Ata alıştım artık. Abi hadi at.
Aa dur, sana doğru attım. Efe bana kılıcın var değil mi? Efe.
Oh Allah.
Benim benim.
Oh.
Oh man oh. Oo.
Kanka onu bana ver. Bak yanlışlıkla attım Miraç.
Tamam tamam al.
Al.
Kanka ne alakalı olur? Efe, Efe çeviklik isteği var. İkimize birden basıyor.
Al kanka al al al. Al. Ay abi iki takım geldi galiba. Miraç. Miraç.
Neredeler?
Arkanda.
Saldır. Nerede lan?
Lagda.
Aa bana da vurdu.
Adam lagger. O ölmüyor lan.
Allah.
Bana vur.
Sen de bana vurdun.
O burada adam var Miraç.
Kanka kaç.
Ya ben kimden kaçıyorum ya?
Ha, bırak bırak bırak.
Ha gitme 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 gitme.
Zorlamaya gerek yok.
Oha sesine bak lan. Adam geliyor.
Benim düzgün bir kılıcım yok. Aa, bir dakika olta atarım. Gelsin. Kanka dur.
Benim yayın var, okum yok.
Kanka okum var.
O versene.
Al.
T N T patlattım al.
Çok zeki.
Hadi hop. Katniss. Katniss.
Kanka arkamızdan adam gelmesin.
Ka. Katniss.
Efe önce birkaç kere vurman lazım Katniss demek için.
Ka. Ka.
Efe laga girdin az önce galiba.
Aynen. Kalk.
Efe patlayıcı bir tane daha çeviklik iksiri vurdum. Üç tane çeviklik. Efe adam gördüm. Efe adam var.
Kalk ben geldim. Uçtu adam be. Gökyüzünü. Dedi ki ben bir bokum.
Efe gel sana speed basayım.
Adam tam speed sevmiyorum.
<laughs> Abi on saniyelik bastım.
Hayır yirmi.
<laughs> Benim altı, beş.
Benim şu an on. Ama adam yol yapıyor. Katniss.
E, benim bir tane de ender pearl'üm var.
Lan.
Hadi. Lan. <laughs> Kendi kendine düştü abi.
Lan. Canım.
Oha.
O altta gizli yer var. O balığım.
O demir kılıç çıktı bana.
Abi.
Sonunda be blok it. Oha adam geldi. Sen mi bana hava yapıyorsun?
Öldü mü? Kanka kaç.
Sen mi bana hava yapıyorsun?
Geldim.
Efe gelme gelme dur ben. Efe sen bana vuruyorsun kanka.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Kanka diamond kılıcı ver ençliği ya <laughs> beni bak.
Kanka. Kanka.
Oha Efe ençli her şeyi.
<laughs>
Lan. Abi ençli diamond kılıcı bana ver.
Ha Eşi Diamond kılıçta ne var biliyor musun?
Ne var?
Kırılmazlık bir.
Tamam diamond kılıç ver.
Ha.
Tamam.
Q.
Kanka senin pantolonun yok mu?
Yok. Eşli yok.
Yani normal yok mu?
Normal üstünde. Kanka çok süperiz. Kanka ikimiz kaldık. Çakmak var mı?
Var.
Versene T N T'm var.
Altına yakayım mı?
Ya.
Tamam tamam.
Abi habire Allah belanı vermesin seni.
Al diamond chest plate diye atladım ama bende varmış.
Abi speed basma bak.
Beleş chest.
Önce bir dakikalık bastın ya speed.
Ha? <laughs> Ha benim on üç saniye.
Ama olta kullanamıyormuşum yüzünden. Abi bütün şeyleri aldım.
Kanka. Hekim. Bandan.
Videodayız.
<laughs> Zaten hack kullanmıyorum.
Şaka yaptım oğlum. Zaten. Ben de makro
Bir ara kullanıyor olabilir şu an.
ben de makrolarımı kullanmıyorum gençler. Değil mi biraz?
Evet. Hacklere karşı sadece.
Aynen, sadece tek ve makroları kullanıyorum. Ha adam geliyor.
Kanka nereden gelsin? Abi, olta at.
Abi geldi. Çarpmaz. Vurdum. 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 Vurdum.
Kanka öldü o öldü.
Çık. Vurdum. Vurdum. Vurdum.
Abi ölecek ya ölecek ölecek.
Vurdum. Öl lan.
Kanka, kanka hack.
<laughs> Ha videoda izlersin.
Oha be hack'e bak. Kanka tamam biliyorum biliyorum hack olmadığını biliyorum.
Hayır hayır. Ha bir şey diyeceğim.
Lan <laughs> ben alacaktım onları.
Ha videoda izlersin tamam mı Katniss'ı?
İz- Gördüm ya abi canlı gördüm.
Abi hayır, benim kendi videoda.
İşte canlı ben kendim gördüm yanımda. Abi kaç kişi?
Nasıldı kanka? Üç kişi. Son bir kişi. Kanka
Abi ama V S atarken diamond kaskını mı çıkartacaksın? En, en şeyleri de çıkartacaksın. Setleri eşitleyeceğiz bir şekilde.
adam nerede ya?
Abi ben sana ensiz ayakkabı ve chest plate buldum. Bütün çöpleri alıyorum. Sana zincir kılıfı tutayım.
Abi neredeler? Ha ok var ha.
He?
Ok var.
Hadi.
Efe sen yayın var bana ver. Oğlum benim kartopum da yok. Ver lan.
<laughs> Dur dur.
Adam nerede?
Abi aynen adamı bulalım ya.
<laughs> Abi biz video sana geliyor, benim için sorun yok.
Ne?
Video sana geliyor vallahi.
Aynen. Adam nerede ya?
Ah be.
Ha, kaç dakika olmuş? Oha.
Efe bu atayım mı lan bunu sana? Elime bak. Ha? Atayım.
Miraç. Ben de zehirlendim Miraç. Miraç ikimiz de öleceğiz. Bak video gelecek ya.
Abi yarım kalp kalıyor zehirde her türlü.
Hayır.
Evet.
Bende kalmadı. Bende sekiz kalp.
Abi yok yok. Zehir hala bitmemiş olsa bile. Abi canım vallahi çok az. Öldürürsen var ya. Abi öleceğim be. Ne zehir basmışsın?
Oltayla vuruyorum. Ama adam nerede?
Bilmiyorum, gelmesin şu an. Yarım kalp. Bir kalp. Yarım kalp. Heh.
Burada mısın bebeğim? Abi ilk Skywars üç dakika, ikinci Skywars dört dakika. Bu yedi dakika oldu hala bitmedi.
Bir şey olmaz. İki bölüm çekiyorum.
Nasıl bana şey yapacak.
Aynen aynen.
Abi nerede adam ya? Yer arıyor yapacak. Hadi abi ara sen de orada duruyorsun ya. Bana şey yapacak diye. Senin videonda da ben böyle yapacağım.
Ah. Yapayım mı lan? Yapayım mı bunu? Efe şu chest'i açsana. Müthiş şeyler koydum. Lan. Ölürsen var ya. Gel lan buraya. Son canlarımla seni öldüreceğim. Efe aşağı atlıyorsun. Öleceğim. Efe adam ok atıyor. Efe bir kalbim. Abi şakasını bile yapma.
Hangi adam?
Yemin ederim bir kalbim.
Nerede adam? Tamam söyle.
Kanka şuralardan bir yerden bir ok attı.
Yemin et. Ha video ya.
Yemin ederim. Ah. Bir buçuk kalbim.
<laughs>
Abi ay, o vallahi atarsan küserim. Vallahi küserim.
Ha video o yüzden.
Elle bile vurursan küserim.
Ya adam nerede? Söyle adam gibi.
Abi şuralardan bir yerden ok attı, emin değil.
Abi adam şurada gördüm. Diyet diye bir adam gel.
Ya bak gördün mü?
Biraz gel.
Kanka ben dört buçuk kalbim ama geliyor.
Abi o kadar. Ay.
Koruma yap.
Biraz dur. Hop. Şok aldım. Aldım lan. Ölüyordum. Lan. Abi biraz aldın kırdığın şeye bak ya.
Abi üç kalp. Efe çekil.
Allah. Beyler ben bu videoyu atarım. Miraç'ı izliyoruz.
Miraç hadi abi video giriş. Hadi ya Miraç.
Ne?
Hadi abi.
Gidip öleyim mi Efe?
Hayır dal. E, Ender Pearl at oraya.
Kanka dur. Canım birazcık da olsun.
Ya Miraç. Abi on dakika oldu hadi. Neyse bir videomuzdan sonuna geldik. Yani çok güzel video oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay.